İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da sağlık çalışanlarının e, annelerine birer sürpriz yapıldı. Anneler Günü'ne saatler kala hepsine çiçek dağıtıldı. Bu dağıtım sırası da sırasında da çocukları da o anları görüntülü takip etti. C N N Türk muhabiri Kaan Temeltaş ve arkadaşımız kameraman Mehmet Bulut'un haberi.
İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da Vefa Sosyal Destek Grupları bir çalışma başlattı ve bu çalışma dahilinde de sağlık çalışanlarının sağlık çalışanlarının annelerine çiçek götürülüyor ve bu süre zarfında da sağlık çalışanları da annelerine bu çiçekler verilirken görüntülü olarak süreci takip ediyor. Şu an işte ekipleri görüyorsunuz arkamda. Ee, zili bastılar ve birazdan da annesi çıkacak. İşte bakın, işte bu şekilde telefondan şu an bu süreci takip ediyor. Evet, merhabalar dedi. Ee, zili de çaldık. Bir daha çalalım. Şu anda içeride olması lazım. Sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci günündeyiz. Evet, işte sizler de görüyorsunuz, kapı açıldı. Kameraman arkadaşım Mehmet Bulut da sizlere gösteriyor. İşte bu şekilde Anneler Günü sürprizi yapılacak ve o sürprizde şu anda evet annesini de çağırıyorlar sağlık çalışanının. Şu anda ekipler Vefa Sosyal Destek Grupları sokağa çıkma kısıtlamaları dahilinde kapsamında İşte böyle bir sürpriz gerçekleşiyor. Aslında İstanbul'daki diğer noktalarda da bu sürprizin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Biraz işte görüyorsunuz.
Ay.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim anneciğim. Ay çiçeğimi
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Ver canım.
Sağ ol evladım, senin de yavrum. Nasıl geçiyor?
Tabii bu duygusal anları görme ihtimalimiz.
Allah yardımcınız olsun.
Siz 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 görevinizden ayrılmayın.
Allah yardımcın olsun evladım.
Biz sizin yerinize Sayın Gazipaşa Belediye Başkanımız Hasan Tahsin Usta adına e, bu çiçeği takdim etmekten gurur duyuyoruz. Aynı zamanda değil bir gün, her gün Anneler Günü'nden daha güzel olsun.
Amin.
Güzel bir evlat sağlık çalışan.
Dedikleri gibi değil bir gün, her gün anneler gününden güzel olsun. İşte o çiçekler hediye ediliyor sağlık çalışanlarının annesine. Onlar koronavirüsle mücadele ettikleri için hastanelerdeler. Evet, ciddi anlamda uğraşıyorlar fakat annelerine yeri geldiğinde anneler günü hediyesi veremiyorlar. İşte bu süre zarfında da bu şekilde etkinlikler oluyor. Yeri geldiğinde de duygusal anlar yaşanabiliyor. Sağlık çalışanları da yine bu süreci de telefonla e, takip ediyorlar. Annelerine yapılan, verilen bu hediyeyi de işte bu şekilde takip ediyorlar. Aslında bu çalışmaların devam ettiğini, yani İstanbul'da farklı noktalarda, Gazi Osman Paşa'da da aynı şekilde farklı noktalarda olduğunu söyleyebiliriz ve yer yerde yine duygusal sahnelere, duygusal anlara da sahne olabiliyor. Bizim şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar diyelim. Anneler Günü'nü tekrardan tabii yarın olacak Anneler Günü, fakat e, annelerimizin gününü de tekrar kutlayalım ve sözü tekrar size bırakalım.